Merhaba arkadaşlar, şu anda Porta Palazzo gidiyorum. Arkadaşlar burada ekmek ve pizza ürünleri var. Burası aşırı lezzetli. Burada bir bar var. Ee, oturduğunuzda tüm içecekleri buradan sipariş ediyorsunuz. Başka bir yerde içecek bulmak zor. Taze makarna. Taze makarnaya bayılırım. Burası gerçekten harika yapıyor. Biraz izleyelim. Ciao, grazie. Arkadaşlar, ağzım yanıyor az kalsın. Burası tabii ki gelato, tabii ki dondurma. Çünkü İtalya'dayız. Grazie, abbiamo già mangiato. Sì. Arkadaşlar burası Morocco yemekleri. Gerçekten burada yoğun bir ilgi var. Kullanabilirsem kamerayı. Devam edelim. Ama biz bugün pizza yiyeceğiz. Birazdan buraya döneceğiz ve pizza yiyeceğiz. Buraya bayılıyoruz. Evet, La Mozzarella i Formaggi. Burası peynirci arkadaşlar. Ve tabii lazanya ve benzeri ürünler de var. Devam edelim. Şöyle bir tur atmak istedim size, göstermek istiyorum.
Ve burası bir şarap kantini, yani şarap dükkanı. Şöyle burada fiyatlar yer alıyor ve şarapları numaralandırmışlar. Buradan uygun numaranın olduğu şaraptan seçiyorsunuz ve buradan bir kadeh tadabiliyorsunuz. Ücretler de bu şekilde. Arrivo! <laughs>
Ecco la pizza?
Sì, certo, come va?
Bene, bene, dai.
Ok.
La
Possiamo ordinare?
Guarda che è buona!
Vorrei una pizza ortolana.
Pizza ortolana.
Ok.
Da bere cosa prendiamo?
No, grazie.
Numero cinquantaquattro la
quindici euro.
Ok, bancomat.
pizza?
La carta, prego.
Sì.
Dai che è buona!
Yamma!
La mangio io?
Andiamo a mangiare noi!
Ah, posso? Posso fare video? Grazie.
Chianti Classico. The grape is a Sangiovese.
Ben de deneyebilir miyim?
Oh, if you want, from, uh, from Piedmont, the grape is uh, Nebbiolo. The name of the one is uh, Monferrato Nebbiolo. The zone is Monferrato.
Buono.
And this the glass is ten.
Çok güzel.
Piemonte, Toscana. It's different. Quale preferite questo?
Sì, grazie.
Due.
Arkadaşlar pizzamız harika. Vejeteryan söyledik. Ve fişimiz de böyle. Arkadaşlar, nereye bakacağım? Buraya mı buraya mı? Bu neden sürekli dönüyor ya?
Seni izliyor işte.
Okey. Hoş mu bu?
İnsanlar sıcak.
Tadım yapalım.
Pizza hakkında yorumlarını alabilir miyim?
Bir şey söylememe gerek yok.
Eğer biraz bıraksaydım ekmeğinden bu da olmazdı. İtalya'da sürekli maç izleniyor. Yemek yerken, bir şeyler içerken, kahvaltı yaparken her anda maç izleniyor. Arkadaşlar abone olun ki biz buralara gelebilelim. Lütfen. Eve geldik. Yağmur başladı. Videonun kapanışını yapamadım.